Bir salatalık sezonunda sonuna geldik. Salatalıklarımızda artık işimiz bitti. Onları seramızdan toplayıp dışarı atma zamanı geldi. Seramızı tekrardan organik gübreyle güzelce yaydık onu seramıza. Genizi yakan gübreyle. Zorlayınca olmaz, nasipse olur ama zorlamadan da olmaz. Çünkü kader gayrete aşıktır dedik. Yükledik zalim Ford'a Samra'yı. Çekiyoruz. Ah, Ford'uma elimden çok şey çekti bu garibim. Onları bir güzel seraya attıktan sonra seramızı güzelce sürdük. Zalim Ford yedili patlatmayı ne çekiyor ama sonuna kadar gitti. Garibim ne yapsın, çekti yine de. Çekmem demez, her türlü sıkıntımıza katlanır. Bizi yarı yolda bırakmaz. Bağırta bağırta götürdü ama sera da güzel sürüldü ya. Şuna bak, toprak ne kadar güzel görünüyor. Hemen arkasından seramızı sılazasyon işlemi yaptık. Laylonumuzu güzelce serdik seramıza. Onu güzelce şöyle toprakla bastırdık. Hiç hava almayacak şekilde. Gördüğünüz gibi toprağa yapıştı. Alttan damlamayla güzelce sulayacağız. Eski köye yeni adet getirdik. Hava almasın diye sılazasyon laylonunu zımba teliyle şöyle zımbaladık. Şimdi de göreceksiniz, bakın hiç hava alacak yer kalmadı. Önemli çünkü hava almamalı. Hava alırsa hiçbir hastalığın tedavisini yapmaz. Gördüğünüz gibi oh mis gibi.